Yaptığımız her bir finansal işlemin, attığımız her yatırım adımının arkasında bütün sistemi bir felaketten korumak için tasarlanmış, devasa ve karmaşık bir yapı olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte bugün piyasaları sessiz sedasız ayakta tutan ve aslında hepimizi koruyan bu görünmez motora, yani teminatlandırma mekanizmasının kalbine bir yolculuk yapacağız. Yol haritamız oldukça net. Önce sistemin içindeki o gizli tehlikeyle, yani riskle başlayacağız. Sonra bu riske karşı örülen güvenlik ağına, yani teminata ve onun kural kitabına bakacağız. Değerinin nasıl ölçüldüğünü, sistemin canlıda nasıl işlediğini göreceğiz ve en sonunda bütün bu karmaşık mekanizmanın bizim için neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Her şeyin başlangıç noktası karşı taraf riski dediğimiz bir kavram. Kulağa teknik gelebilir ama aslında çok basit. Anlaşma yaptığınız kişinin ya da kurumun size olan borcunu ödeyememe tehlikesi. Şimdi bir an için durup düşünün. Milyonlarca liralık bir anlaşma yaptınız ve bir sabah uyandınız ki karşı taraf iflas etmiş, yok olmuş. Ne yapardınız? İşte bu soyut risk kavramının bir anda nasıl kişisel ve korkutucu bir hale geldiğini görüyorsunuz, değil mi? Çünkü modern finans piyasaları birbirine o kadar sıkı sıkıya bağlı ki, bir kurumun batması asla tekil bir olay olarak kalmaz. Aynen o devrilen domino taşları gibi. Bir tanesi düştüğünde diğerlerini de peşinden sürükler ve bütün sistemi tehdit eden bir zincirleme reaksiyona yol açabilir. İşte çözülmesi gereken en büyük problem tam da bu. Peki bu devasa riske karşı elimizde ne var? Finans dünyası bu domino etkisini nasıl engelliyor? İşte burada sahneye bütün sistemin temel güvenlik ağı olan o sihirli kelime çıkıyor. Teminat. Aslında bu kavram hepimize çok tanıdık. Bir ev kiralarken ne yapıyoruz? Depozito veriyoruz. İşte teminat da finansal işlemlerin depozitosu. Eğer siz yükümlülüğünüzü yerine getirmezseniz, karşı tarafınızın zararı bu depozitodan karşılanıyor. Bu kadar basit. Peki bu milyonlarca dolarlık depozitoları kim tutuyor? İşte burada Takasbank gibi devasa yapılar, yani merkezi karşı taraf kurumları devreye giriyor. Onları sistemin tarafsız hakemi gibi düşünebilirsiniz. Herkesin teminatını tek bir güvenli yerde toplayıp tüm sistemi olası bir çöküşten koruyorlar. Güzel, teminatın ne olduğunu anladık. Ama bu güvenlik depozitosu olarak ne kullanabiliriz? Mesela arabamı teminat olarak gösterebilir miyim? Tabii ki hayır. İşte burada sistemin katı kural kitabı devreye giriyor. Listeye baktığımızda aslında oldukça geniş bir yelpaze var. En başta tabii ki nakit geliyor. Türk lirası, dolar, euro, sterlin, sonra devletlerin borçlanma senetleri, yani tahviller, eurobondlar, hatta BIST yüz endeksindeki büyük şirketlerin hisseleri, yatırım fonları ve tabii ki altın da kabul ediliyor.
Ama bakın işin ilginç ve ne kadar detaylı olduğunu gösteren kısmı burası. Mesela dünyanın en büyük yedi ekonomisi olan G yedi ülkelerinin tahvillerine bakalım. Takasbank bunlardan sadece Amerika ve Almanya'nınkini kabul ediyor. İngiltere, Fransa, Japonya, hayır. Bu bile tek başına risk yönetiminin ne kadar ince elinip sık dokunduğunun bir kanıtı. Tamam, diyelim ki teminat olarak kabul edilen bir varlığımız var. Peki yüz liralık nakit ile yüz liralık bir hisse senedi sistemin gözünde aynı değere mi sahip? Tabii ki değil. İşte şimdi en kritik bölüme, bu varlıkların gerçek değerinin nasıl ölçüldüğüne geliyoruz. Burada karşımıza sihirli bir kavram çıkıyor. Değerleme katsayısı. Finans dünyasında buna haircut yani saç kesimi de deniyor. Mantığı çok basit. Sistem diyor ki, senin elindeki bu varlığın değeri yarın düşebilir. Ben bu riski öngörüp değerinden şimdiden küçük bir miktar kırpıyorum. İşte bütün olay bu. Ve bütün bu kırpma işleminin arkasındaki matematik de aslında inanılmaz derecede basit. İşte formül bu. Varlığınızın o anki piyasa değeri neyse, onu sistemin belirlediği o katsayıyla çarpıyorsunuz, işte çıkan sonuç, sistemin gözündeki sizin gerçek teminat gücünüz. İşte bu tablo her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, Türk lirası nakit verirseniz değeri yüzde yüz kabul ediliyor, gayet mantıklı. Ama Amerikan doları verdiğinizde sistem bir dakika kur riski var diyor ve değerinin yüzde doksanını sayıyor. BIST otuz endeksinden bir hisse senedi verdiğinizde bu oran yüzde seksen dörde, uzun vadeli bir devlet tahvilinde ise yüzde yetmiş sekize kadar düşüyor. Yani varlık ne kadar dalgalı ve riskliyse o kadar büyük bir saç kesimi uygulanıyor. Hadi bunu somut bir örnekle görelim ki iyice otursun. Diyelim ki teminat olarak on bin dolar getirdiniz. O günkü kurla bu üç yüz doksan bin Türk lirası yapıyor olsun. Harika. Ama sistem ne yapıyordu? Dolar için yüzde doksanlık katsayıyı, yani o haircut'ı uyguluyor, üç yüz doksan bin lirayı sıfır nokta doksanla çarpıyor ve sizin teminatınızın değeri bir anda üç yüz elli bir bin liraya düşüyor. İşte o aradaki otuz dokuz bin liralık fark, kurdaki olası dalgalanmalara karşı sistemin emniyet sübabı. Kurallar tamam, matematik tamam ama piyasalar bir saniye bile durmuyor. Fiyatlar sürekli değişiyor. Peki bu sistem, bu dinamizme nasıl ayak uyduruyor? İşte şimdi sistemin canlı işleyişine, motorun nasıl çalıştığına bakıyoruz. Düşünün ki teminat olarak koyduğunuz hisse senetlerinin değeri bir günde sert bir şekilde düştü. Sizin o hesaplanan teminat değeriniz olması gereken minimum seviyenin altına indi. İşte o anda sistemin alarmları çalmaya başlıyor. Ve anında dört adımlık bir süreç başlıyor. bir. Piyasa değişimiyle teminatınızın değeri erir. iki. Takasbank'ın otomatik sistemi bu açığı anında tespit eder. üç. Size anında elektronik bir teminat tamamlama çağrısı, yani bir uyarı gelir. Sistem size der ki, hey, kalkanında bir delik açıldı, hemen kapat. dört. Sizin o açığı kapatmak için ek teminat yatırmanız gerekir. Bu süreç her gün aralıksız çalışarak sistemi ayakta tutar.
Bakın bu cümle çok kritik. Sorumluluk, o çağrının size ulaştığı anda başlıyor. E-postamı görmedim, spama düşmüş gibi mazeretlere yer yok. Bildirim sistemden çıktığı ve size ulaştığı an top artık sizdedir ve çok ama çok hızlı hareket etmeniz gerekir. Evet, şimdi biraz geri çekilip tüm bu teknik detayların ardındaki büyük resme bakalım. Bütün bu kurallar, hesaplamalar, çağrılar, sonuçta bütün bunlar neden bu kadar hayati? Çünkü her şeyden önce o bahsettiğimiz domino etkisini en başından engelliyor. Bir kurumun batışının diğerine sıçramasına izin vermiyor. Bu da piyasaya müthiş bir güven ve istikrar veriyor. Bu güven ortamı sayesinde de çok daha büyük, çok daha karmaşık işlemler güvenle yapılabiliyor. Kısacası tüm finansal ekosistemin omurgasını bu sistem oluşturuyor. Yani sonuç olarak bütün bu gördüğümüz kurallar, formüller, katsayılar aslında sıkıcı bir bürokrasi yığını değil. Onlar finans dünyasının amortisörleri. Piyasa engebeli bir yolda giderken yaşanan sert sarsıntıları emiyorlar ki arabanın içindeki yolcular, yani hepimiz yolculuğa güvenle devam edebilelim. Bu anlatımı bitirirken aklınızda şu soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Bütün bu görünmez, karmaşık ve çoğu zaman farkında bile olmadığımız kurallar olmasaydı, her gün kullandığımız bu finansal sistem gerçekten bir gün bile ayakta kalabilir miydi?
Her gün borsada milyarlarca liralık el değiştiren o paraları, hisseleri, kontratları düşünün. Peki o devasa yapının bir anda çökmesini engelleyen şey ne? İşte bugün o görünmez kahramanı, yani Takasbank'ın teminat yönetimi sistemini, yani finansal piyasaların gizli sigortasını mercek altına alıyoruz. Peki bugünkü yol haritamız ne? Şöyle bir bakalım. Önce bu sistemin neden piyasaların sigortası olduğunu anlayacağız. Sonra teminatın o üç temel türüne, yani koruma katmanlarına dalacağız. Risklere karşı kurulan o dinamik kalkanı, yani işlem teminatını detaylandıracağız. Ve en son her şeyin bittiği yerde devreye giren o son savunma hattına, garanti fonuna bakacağız. Son olarak da varlıklar, limitler ve işin özetiyle bitireceğiz. Şimdi her şeyin başladığı noktaya gidelim. Aslında sorun çok basit. Herhangi bir alışverişte olduğu gibi ya alıcı parasını ödemezse ya da satıcı malı teslim etmezse. İşte bu temel güvensizlik finansal piyasalardaki en büyük risk. Biz buna karşı taraf riski diyoruz ve tüm sistem bu riski yok etmek üzerine kurulu. Peki saniyede binlerce işlemin yapıldığı, milyarlarca liranın döndüğü bir yerde bu güveni nasıl sağlarsınız? Herkesin birbirine güvenmesini bekleyemezsiniz, değil mi? İşte tam bu noktada güveni bir kişiye ya da kuruma bağlamak yerine sistemin kendisine dahil eden dahiyane bir çözüm devreye giriyor.
Ve karşınızda sistemin kalbi, merkezi karşı taraf ya da kısaca M K T. Türkiye'de bu görevi üstlenen kurum ise Takasbank. Yaptığı şey aslında inanılmaz zekice. Düşünün, siz bir hisse alırken aslında karşınızdaki kişiden almıyorsunuz. Siz Takasbank'tan alıyorsunuz, Takasbank da o kişiden alıyor. Yani Takasbank herkes için bir aracı oluyor. Alıcıya karşı satıcı, satıcıya karşı alıcı. Böylece kimse kimsenin sözünü tutup tutmayacağını dert etmek zorunda kalmıyor. Risk sıfır. Tamam, Takasbank herkesi güvence altına alıyor dedik. Ama nasıl? Elinde sihirli bir değnek mi var? Tabii ki hayır. İşte bu garantinin arkasında adeta bir kalenin savunma hatları gibi tasarlanmış üç katmanlı bir teminat sistemi var. Gelin bu savunma hatlarını, bu katmanları tek tek açalım. İşte o üç katmanlı savunma sistemi tam olarak bu. Birincisi üyelik teminatı. İkincisi asıl aksiyonun döndüğü yer, işlem teminatı. Ve üçüncüsü son kale, garanti fonu katkı payı. Her biri farklı büyüklükteki bir tehlikeye karşı tasarlanmış birer kalkan gibi. İlk hatta bakalım, üyelik teminatı bu en basit olanı. Bunu sisteme giriş bileti ya da bir depozito gibi düşünebilirsiniz. Yani bir aracı kurumun ben aidatımı komisyonumu ödemiyorum demesi gibi küçük çaplı sorunlara karşı alınan bir önlem. Şimdi gelelim ikinci ve en hareketli hatta, işlem teminatı. İşte burası piyasanın anlık nabzını tutan yer. Aldığınız pozisyonun riski ne kadar artarsa Takasbank'ın sizden istediği teminat da o kadar yükselir. Yani sistem sürekli olarak ya bu pozisyon ters giderse ne olur diye soruyor ve cevabını o an teminat olarak alıyor. Tam bir dinamik koruma kalkanı. Ve son olarak garanti fonu. Bu tabiri caizse nükleer savaş senaryosu için var. Bir üye iflas etti, bütün teminatları eridi ve hala borcu var. İşte o zaman bütün üyelerin para koyduğu bu ortak havuz, yani kolektif sigorta fonu devreye giriyor ve sistemin çökmesini engelliyor. Gerçek bir son savunma hattı. Şimdi o dinamik koruma kalkanı dediğimiz işlem teminatına biraz daha yakından bakalım, adeta mikroskop altına alalım. Çünkü piyasanın günlük kalp atışlarını düzenleyen mekanizma tam olarak burada işliyor. Bu kalkanın da kendi içinde parçaları var. Üç ana bileşenden oluşuyor. Pozisyonu ilk açtığınızda istenen başlangıç teminatı, piyasa hareket ettikçe güncellenen değişim teminatı ve işin sonunda malın teslimatı varsa devreye giren fiziki teslimat teminatı. Tamam, bir pozisyon açmaya karar verdiniz. İşte o an sizden bir başlangıç teminatı istenir. Bu ne demek? Sistem diyor ki önümüzdeki iki gün içinde piyasada çok sert bir dalgalanma olsa bile ben bu pozisyondan doğacak zararı yüzde doksan dokuz ihtimalle karşılayabilmeliyim. Bu rakam geçmişteki en kötü günleri analiz eden karmaşık istatistiksel modellerle, yani BISTECH teminatlandırma yöntemiyle belirleniyor. Kısacası işi şansa bırakmıyor.
Peki ya gün içinde piyasa sizin aleyhinize dönerse? İşte o zaman değişim teminatı devreye giriyor. Bunu arabanızın yakıt deposu gibi düşünün. Pozisyonunuz zarar ettikçe, yani yol gittikçe teminat deponuz boşalır. Takasbank da size depoyu tekrar doldur der. Yani gün içinde oluşan o kar ve zararlar anlık olarak hesaplanır ve teminat seviyesi sürekli olarak korunur. İyi ama ya tüm bu önlemlere rağmen bir aracı kurum batarsa, teminatları yetmezse, işte o zaman finansal sistemin o kırmızı butonuna basılır ve son savunma hattı, yani garanti fonu aktive edilir. Garanti fonunun görevi çok net, batan bir üyenin teminatlarının yetmediği noktada ortaya çıkan zararı kapatmak. Yani bir kişinin yarattığı devasa enkazı diğer tüm üyelerin ortak birikimiyle temizlemek. Bu, zincirleme bir çöküşü, yani sistemik riski önlemek için hayati bir adımdır. Bu tabloda da olayın ne kadar hassas ayarlandığını görüyoruz. Baksanıza, yüksek riskli, bol kaldıraçlı V I O P'ta oynamak isteyen bir kurumun fona yatırması gereken para üç buçuk milyon liranın üzerinde. Ama çok daha sakin olan para piyasası için sadece elli bin lira yeterli. Yani sistem diyor ki, nerede ne kadar risk alıyorsan o kadar sorumluluk üstleneceksin. Peki, bu teminatları yatırırken illa cebimizden nakit para mı çıkarmamız gerekiyor? Hayır. İşte şimdi sistemin kurallar kitabına, yani hangi varlıkların teminat olarak kabul edildiğine ve buradaki limitlere göz atalım. İşte sistemin güzel yanlarından biri de bu. Takasbank diyor ki, paranı boşta tutma. Elindeki Türk lirası, döviz, devlet tahvili, Eurobond, hatta BIST yüz endeksindeki sağlam şirketlerin hisselerini bile teminat olarak kabul ediyorum diyor. Bu da aracı kurumların sermayelerini çok daha verimli kullanmalarını sağlıyor. Ama tabii ki burada da bir ama var. Sistem piyasanın riskine göre nakit ihtiyacını belirliyor. Mesela V I O P gibi saniyelerin önemli olduğu çok riskli bir piyasada teminatlarının en az yarısı, yani yüzde ellisi en likit varlık olan Türk lirası olmalı diyor. Neden? Çünkü acil bir durumda anında paraya çevirebilmesi lazım. Ama daha sakin olan pay piyasasında bu oran sadece yüzde ona düşüyor. Mantık basit. Risk ne kadar yüksekse nakit o kadar kraldır. Hatta bazı piyasalarda, örneğin borçlanma araçları piyasasında bu kural daha da esnek. Orada işlem teminatı için hiç Türk lirası bulundurma zorunluluğu yok. Yani yüzde sıfır. Bu da bize aslında her kuralın o piyasanın kendi doğasına göre adeta bir terzi gibi özel olarak dikildiğini gösteriyor. Ve bir de bütün yumurtaları aynı sepete koyma kuralı var. Sistem diyor ki, teminat olarak getirdiğin varlıkların yüzde yirmi beşinden fazlası tek bir şirkete veya bankaya ait olamaz. Bu neden önemli? Çünkü o şirket batarsa senin teminatların da bir anda çöp olabilir. Bu kural sayesinde teminat portföyü çeşitleniyor ve tek bir noktadan gelebilecek bir şokun tüm sistemi sarsması engelleniyor.
Peki, tüm bu karmaşık kuralları, fonları, teminatları konuştuk. Sonuç olarak bütün bu sistem neden bu kadar hayati, neden önemli? Gelin büyük resme bakalım. Çünkü bu sistem aslında güvenin ta kendisi. İşte bu mekanizma sayesinde yatırımcılar karşı tarafın kim olduğunu bile düşünmeden alım satım yapabiliyor. Sistemik riski, yani birinin hatasının herkese bulaşmasını engelliyor, piyasalara o çok ihtiyaç duyduğu istikrarı sağlıyor ve en önemlisi olası bir finansal krize karşı da dev bir amortisör görevi görüyor. Her şey harika görünüyor, değil mi? Peki, bugünün kurallarıyla, bugünün verileriyle inşa edilmiş bu çok katmanlı, sağlam kale, yarının hiç beklemediğimiz, hayal bile edemediğimiz bir finansal fırtınasına ne kadar dayanabilir? İşte bu milyonlarca, hatta milyarlarca liralık bir soru.